Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Car Mechanic Simulator 2014'ün oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna 10. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu kırmızı araçta kalmıştık. Biliyorsunuz bir önceki araç bizi bayağı bir uğraştırmıştı. Hemen bir bakalım neyi varmış bu aracın. Kullanılmış araba aldım ve motor kayışının sürekli kasnak kenarlarına sıkıştığını fark ettim demiş. Evet, sorunu çözün diyor arkadaşlar. Kayışlarla alakalı bir sıkıntısı var. Hemen şöyle inceleme moduna alalım. Bir bakalım hemen kayışlara. Yalnız kasnakla da alakalı bir sıkıntı var gibi görünüyor. Evet, %37 arkadaşlar, motor kayışı bitmiş. Onu hemen şöyle ilk elden bir direkt sökelim arkadaşlar onu. Evet, diğer parçaları da bir kontrol edelim bakalım. Oo, rolanti kasnağı bitmiş abi. Onu da sökelim. Yalnız onu sökmek için trigger kayışını sökmemiz lazım. Evet, onu da sökmek için gergi bilyasını sökmemiz lazım. Hemen bir bakalım gergi bilyasında bir sıkıntı var mı? Gergi bilyası sağlam arkadaşlar. Şuna da bir bakalım. Evet, bu gözükmüyor. Şöyle yapalım o zaman. Direkt biz abi şuradan şu parçayı bir sökelim hemen. Durum, evet. Gergi bilyasını alacağız. Gergi bilyasında bir sıkıntı yok. Trigger kayışında bir problem var mı? Hemen ona da, o da bitmiş abi. Onu da halledelim. Şöyle yapalım o zaman. Nasıl yapacağız? Evet, trigger kayışını alalım. Rolanti kasnağını da alalım. Evet, bunları biz direkt değiştirelim arkadaşlar hemen. Bakalım. Evet, gergi bilyası. Gergi bilyası sağlamdı arkadaşlar. Rolanti kasnağı alacağız. Şöyle yapalım. Trigger kayışında da bir problem var mıydı? Vardı abi. Onu da alalım. Bu arada 120 dolar. Tabii biz karakter geliştirmesi yaptığımız için 117 dolara aldık bu parçayı. Parçalar da bayağı bir pahalı ya. Yok, V6 motor kayışıymış bu. Bize V6 lazım değil. Normal bir motor kayışı alacağız. Hemen şöyle bir bakalım.
Trigger kayışını aldık. Evet, rölanti kasnağımızı da alalım. Evet, motor kayışını da alalım arkadaşlar. Bunları hemen araca yerleştirelim. Hemen şöyle bir bakalım neler yapabileceğiz. Evet, rölanti kasnağımızı takalım arkadaşlar. Trigger kayışını da takalım. Gergi bilyasında zaten bir sıkıntı yoktu. Motor kayışını da takalım arkadaşlar. Bakalım. Ne kaldı geriye? Geriye bir şey kalmadı. Muhtemelen bu araç tamir edildi. Evet, diğer araca geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada kaçıncı araçtayız biz ya? 34. araç olması lazım. Geçtiğimiz videoda bayağı bir diğer araç bizi bayağı bir uğraştırdı arkadaşlar. Biliyorsunuz bir videoyu tek araçta kapatmak zorunda kaldık. O yüzden biraz yavaş ilerliyoruz. Evet, 30. araçtaymışız arkadaşlar. Neymiş bunun sorunu? Hızlanırken ya da fren yaparken takırtıyı rahatça duyabiliyorum. Bir şeyler bozulmuş olmalı. Bulabilir misiniz diyor. Evet abi, böyle arızalarla gelin bize. <laughs> Böyle kazık arızalarla gelin. Hızlanırken ya da fren yaparken diyor. Şöyle yapayım ya, ben bu aracı test sürüşü yapayım. Hiç olaya girmeden direkt zaten parçalar kendini gösterecektir. Öyle tahmin ediyorum. Evet, yine böyle bir aile aracıyla birlikte test sürüşündeyiz. Vulkan abi. Evet, Vulkan. Oo, abi bu ortadaki yere her zaman çarpıyorum ya. Tam böyle dönüşte direkt karşıma çıkıyor arkadaşlar. Müşterinin arabasını bayağı bir parçalıyoruz tabii. Evet, şöyle bir karizmatik bir duruş yapalım arkadaşlar. Sağa sola yalpalayarak. <laughs> Evet, kayma testi yapacağız. Evet, kayma testini de yapalım. Yalnız araba bayağı bir sağa sola savuruyor arkadaşlar. Olayı da anlayamadım. <laughs> Diğer araçlarda bu kadar yoktu. Gerçi bunlarda bir değişiklik olmaz da benim şu anki beceriksizliğim. Evet, testi bitirdik. Umarım parçalar bir anda belli olur ve çok fazla uğraşmayız. Diğer araçta hiçbir şekilde belli olmamıştı. Gerçi biraz da bizim <laughs> düşüncesizliğimize geldi. Bayağı bir uğraştık o araçla alakalı. Hemen şöyle inceleme moduna bir alayım bakayım. Evet abi, böyle sarı marı bir şeyler var mı?
Evet abi. Bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar, pek bir şey belli olmuyor. Arayacağız abi arızayı. Şöyle yapalım. Bir daha ben bir arıza formunu bir okuyayım bakayım. Hızlanırken ya da takırtıyı rahatça duyabilirim. Bir şeyler bozulmuş olmalı. Evet abi. Hızlanırken bir de fren yaparken lambur lumbur yapıyor araç. Yani bir takırtı var. Şöyle inceleme moduna bir alalım bakalım. Neymiş abi? Yok ya, bunlarda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Salıncaklarda olabilir mi abi? Hemen şöyle salıncaklara bir bakalım. Yok abi, salıncaklar da sağlam. Bir de şöyle bir arka tarafa bakalım arkadaşlar. Şöyle. Yok abi, sökmeyeceğiz ki biz. Şöyle bir bakalım. Yok. Bazen bunların egzoz susturucularının şeyleri çıkıyor arkadaşlar. Orada lastik burçları oluyor. Gerçi ne alakaysa burada hiç o kadar detayı yok arkadaşlar. Benim sürekli kendi aracımdan örnek veriyorum ama benim başıma o tarz bir şey de gelmişti. Külüstür bir aracım vardı arkadaşlar. Onun sayesinde usta olmuştum. Evet abi. Bir de süspansiyon testi mi yapsak? Şöyle bir bakalım. Belki burada bir sıkıntı çıkabilir. Çünkü fren testi falan da yapılıyor burada. Hemen şöyle bir bakalım. Normal standart bir test yaptık ama bir problem göremedim arkadaşlar. Hemen şöyle bir tekrar bakalım. Evet, şöyle frene basılı tutalım bakalım. Frenler iyi gibi görünüyor. Süspansiyonda bir sıkıntı olabilir mi? Yok ya, sanmıyorum. Gerçi hızlanırken, fren yaparken falan süspansiyonlar orta seviyede arkadaşlar. Yani çok da iyi değil. Ancak acaba bu problemler süspansiyonlardan mı kaynaklanıyor? Hemen bir bakalım. Muhtemelen kaynaklanmıyordur. Yine arayacağız arızayı arkadaşlar. Evet, yüklenmesini bekliyoruz. Bu arada biraz <laughs> geç yüklenmeye başladı arkadaşlar oyun.
Evet. Bir bakalım. Şöyle bir inceleme modunu alayım ben tekrar şunu ya. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 adet süspansiyonumuz ortaya çıktı. Yalnız bir önceki testte biz süspansiyon testi de yapmıştık ama onu da göstermedi arkadaşlar. Yani demek ki her arızayı göstermiyor abi. Evet, süspansiyonları hemen değiştirelim. Gerçi süspansiyon testinde öyle çok fazla böyle kırmızı yanmamıştı ama demek ki aracın ön süspansiyonlarda bir sıkıntı var arkadaşlar. Evet, şunları hemen alalım. Bu arada cıvataları bayağı bir hızlı sökmeye <laughs> başladık. Evet. Yalnız yayı da gitmiş arkadaşlar. Onu da alacağız. Şöyle yapalım. Evet. Süspansiyonları bulduk arkadaşlar. Gerçi arka yaylarda bir sıkıntı var mı? Gerçi şunları bir sökelim de ondan sonra bir bakarız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet abi. Ön süspansiyon yayını da alalım. Tamam. Herhalde başka bir şey gözükmüyor. Şöyle arka taraftan hemen şöyle bir inceleme modunu alayım ben. Bir bakalım yaylarda maylarda sıkıntı var mı? Pardon, şöyle yapacağız. Yok abi, yeşil. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Yalnız bunların C'leri A'ları var abi. Biz bir bakayım hemen ben. Neyi sökmüştük? Sol ön C. Hangisiydi abi? Elimizde de bir ton parça var ya. Sol ön C miydi ya? Ya ben bu parçaları bir türlü satamadım hala ya. Kafamızı karıştırıp duruyor. Ne yapsak? Abi biz sol önce sağ önceye bir alalım bakalım ne olacak. Sağ ön A. A mıydı abi o ya? A'ydı galiba. Bir bakalım. Evet, sol ön A'yı aldık. Sağ ön A. Yaylar zaten standart. İki tane yay alalım. Bir bakalım arkadaşlar hemen. Evet, montaj moduna geçelim tekrar. Evet, ilk önce yayımızı bir takalım. Sağ ön B.
Sağ ön B, sol ön B mi arkadaşlar? Ya bunlar da hep kafam karışıyor ya. Şuna da bir geçelim bakalım. Neyse en azından şu yayları bir oturtturalım. Sol ön B, sağ ön B arkadaşlar. <laughs> Yanlış parçayı almışız. Tekrar bir hemen değiştirelim. Bir sürü modeli var arkadaşlar. Sağ ön B, sağ ön C falan. Sol ön B, sağ ön B. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da aldık. Bu arada elimdeki parçaları hemen acilen okutmam lazım. Bayağı da bir parça birikmiş. En azından paraya çeviririz onları. Karakter geliştirmesinde kullanırız arkadaşlar. Evet, şunu da takalım. Z-Rod'larda bir sıkıntı yoktu galiba. Evet, lastiği de yerleştirelim abi. Burayla işimiz bitsin. Evet, şunu da yerleştirelim. Gerçi alım satımda arkadaşlar zarar ediyoruz. Yani ben şimdi yanlış parçaları aldım. Onları satacağım. Satarken de kazık yiyeceğim <laughs> yani. Herhalde bir bakayım, öyle olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü kaç paraydı abi? Hemen şöyle bir ilk elden bakalım. Çünkü satarken biraz daha ucuza gidiyor. Evet, şu parçaları da yerleştirelim. Ne oldu abi? Olay tamam. Hemen bunu geçelim. Bir sonraki bölümde bir bakayım ben arkadaşlar. Parçaları ne kadardan okutabiliyoruz. 150 dolara almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım satarken ne kadara satacağız. Yani yeni aldığımız parçayı kullanmadan zararına mı satıyoruz? Evet, motor aniden durmayı alışkanlık haline getirdi diyor. Ve bu çok tehlikeli oluyor. Oo abi. <laughs> Araca bakar mısınız? Bu bildiğimiz Mustang'e benziyor. Bakalım abi markası neymiş onun ya? Neymiş abi? Spectra. Spectre. Yine bir atmasyon marka ismiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakayım ben. Kaça almıştık biz bunu? Şeyleri, amortisörleri arkadaşlar. Bakalım kaçtan satacağız. 112 dolar arkadaşlar. İndirimle 147'ye aldık. 112 dolara vereceğiz. Neyse şunları verelim abi ya. Böyle ara ara bunları ben okutayım.
Yoksa burada boşuna kalabalık ediyor. Bunlar tamir de olmuyor arkadaşlar. Bir önceki araçlardan elimizde kalan parçalar. Yani tamir olan parçalar var fakat bunlar tamir olmuyor. Yaylar maylar. Evet, şöyle ateşleme ünitelerini de gönderelim. Evet. Neyse, elimizde bayağı bir parça var. Şimdi uğraşamayacağım. Ne demişti arkadaşlar bu? Motor aniden durmayı alışkanlık haline getirdi ve bu çok tehlikeli oluyor demiş. Neden durur abi? Neden durur motor? Motor neden durur? Bujilere bir bakalım. Bir önceki araçta olduğu gibi biraz ateşleme sistemiyle alakalı bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Yalnız bunları biz dışarıdan inceleyemiyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Direkt sökelim abi. Şu bujilere ben ilk elden bir bakayım hemen. Ateşlemede sıkıntı olursa ne olur arkadaşlar? Araç durur. Evet, bujiler. Bujiler sağlam arkadaşlar. Şunu inceleyemiyoruz. Onu sökmemiz lazım. Şöyle ben direkt ilk elden şunu bir alayım abi. Bakalım aracın ne problemi var. Durum bilinmiyor. Alalım abi onu biz. Hemen şöyle inceleme modunda bujilere bakalım. V6 motor olduğu için arkadaşlar çift tarafta buji sistemi var. Yani ateşleme sistemi çift taraflı oluyor. O yüzden iki tarafı da kontrol etmemiz gerekiyor. Hemen şöyle sökme modunu alayım ben. Abi bunlarda bir sıkıntı yok mu ya? Ne yapacağız? Şöyle bir bakalım hemen parça listemizde. Neymiş? Abi niye aşağı gelmiyorsun ya? Evet arkadaşlar, bazen böyle bug'larla karşılaşabiliyoruz. En aşağıda görmemiz lazım. Evet, nihayet geldi. Oo, hepsi sağlam ya. Sağlam abi. Hava filtresine de baksak mı?
Şunları ben bir takayım ya. Elimizi ayağımıza dolaşmadan. Şunları bir indirelim abi. Gene uğraşacağız galiba ya. Bu V6 motorlarla bayağı bir uğraşıyoruz. Evet sen de geç abi. %100 hem de ya. Hiçbir sıkıntı yok yani. Canavar gibi çalışıyor bunlar. Şunu da takalım. Evet bunları taktık. Test sürüşü yapsak mı? Ya da dur bakayım bir OBD taraması yapalım. Belki elektriksel başka bir sıkıntısı olabilir arkadaşlar. Evet bir OBD taraması yapalım bakalım ne çıkacak. Oh. Ulan var ya. <laughs> Neydi abi bu? Benzin filtresi ya. Benzin pompası. Onları hep karıştırıyorum ben ya. <laughs> Evet. Benzin pompası arızalı. Ulan var ya. İkinci kazanı, daha doğrusu üçüncü kazanı atıyordum bana. Ya burada da amma sıkıntı çıkarıyor ha. Evet. Gel bakayım sen buraya abi. Biz gene böyle elektriksel falan zıpladık ama yok abi. Direkt ben bir daha buraya bakacağım bu tarz arızalarda. Hiç yani gözünün yaşına bakmayacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Benzin, yakıt, yakıt, yakıt. Yakıt pompasıydı değil mi arkadaşlar o? Evet, yakıt pompası 320 dolar. Evet, şu yakıt pompasını ben hemen direkt yerleştireyim. Ondan sonra var ya, aynen az kalsın 3. kazığı yiyorduk. Evet, şöyle alalım abi. Tamam abi, montaj et. Evet arkadaşlar, yakıt pompası bitmiş. Şu var ya şu bizi ne uğraştırdı be. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir bakayım hemen. Neymiş abi? Allah Allah. Sorun bu da değil. Eyvah, uğraşacağız biz buna. Sorunu değil. Şey yaptık abicim. Daha ne istiyorsun ya? Yalnız bu arıza arkadaşlar, Can arkadaşımızın da dediği gibi OBD taramasıyla çıktı. Ne alaka anlayamadım. Yani yakıt pompası gerçi elektriksel bağlantılı bir parça. Muhtemelen gösterebilir yani. Bir sıkıntı yok. Ben genelde o taramanın Böyle mekanik parçaları göstermeyeceğini düşünüyordum. Ancak tabii ki o da o olaya, yani elektriksel bir parça olduğu için muhtemelen göstermiş olabilir. Yani bir tuhaflık yok. Şu hava filtresine bakayım. Bunu da söküyorum ama niye söküyorum bilmiyorum. <laughs> Bir bakacağız hemen şöyle. Hani hava filtresi boğma moğma yapar dedim ama yok abi ya. Bunda bir sıkıntı yok. Abi neyin var senin ya? <laughs> Gene uğraştıracak bizi ha. Evet, şunu da takalım. Neyi olabilir ya? Neyi olabilir? Neyi olabilir arkadaşlar? Yüzde... Aa, bir dakika ya. Yok ya, alternatörde sanmıyorum abi. Neyi olabilir ya? Abi benzin filtresini bir kontrol edeyim mi ben ya? Pompayı değiştirdik ama filtre muhtemelen gözükmeyecektir. Biz niye filtreye bakmadık ya? Gene kazık attı bize ha. Ya muhtemelen var ya, sen arızalıysan. Ya, <laughs> ya abi üçüncü kazığım oldu ya. Ben niye ona bakmadım ki ya? Direkt o kırmızı görünce arkadaşlar direkt onu sökeyim halledeyim dedim. Muhtemelen değildir dedim artık ya. Yani bu V6'ların amma yakıt filtresi pompası arızalanıyormuş be. Ya niye ben onu hiç düşünemiyorum, anlamadım ha. Yani konuştuk konuştuk yine başımıza geldi. Evet. Taktık arkadaşlar. Nihayet aracı herhalde çözüme ulaştırdık. Evet, tamir edildi. Üçüncü kazığımızı benzin filtresinden yedik arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi. Sürekli unutuyorum. Yani aslında direkt benim iki parçayı da değiştirmem lazımdı ama dedim herhalde yok ya, onda bir problem yoktur falan. Gerçi niye olmasın, bir önceki araçta aynı problemle karşılaşmıştık. Bilmiyorum, bizim artık şeyimize geldi. Evet arkadaşlar, 35. araçtayız. Ne diyor? Arabam son 1-2 gündür sağa kayıyor. Bununla ilgili bir şey yapabilir misiniz diyor. Test sürüşü yapın, sorunu bulun ve ortadan kaldırın demiş arkadaşlar. Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Oyuna 11. bölümle kaldığımız bu araçtan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.